Arkadaşlar şimdi de kayıt ol sayfamızı tasarlayacağız. Bunu pratik şekilde yapmak için buradaki tasar-, e, yaptığımız buton tasarımlarının kopyasını alıyorum. Çünkü her yerde aynı tasarım yapacağız. Ne yapıyoruz? Şurada Java altında, com altında, e, chat uygulamam yazan yere sağ tıklayıp Activity, boş Activity, Empty Activity'ye tıklıyoruz. Kayıt say, kayıt Activity diyorum. Kayıt aktivitemizi oluşturduk. Buraya geldi bakın. Bakın tekrar split'e tıklıyorum. Kayıt sayfası tasarımı için. Ne yaptık? Öteki taraftan aldığımız kopyayı şu en üst hariç aldım ben kopyayı. Şuraya kadar yapıştırdık. Buraya geldi. Logomuz kalsın mı? Kalsın. Buradaki butonları text view'e çevireceğiz. Butondu text view yaptık. Enini genişletelim çerçevemizin. kırk yapalım. kırk, diğerini de kırk yapalım. Kullanıcı adınız. Tabii biz bunu text değil hint olarak değiştireceğiz. Hint ile text arasındaki fark, bakın arka planda hayali bir yazı karakteri görünüyor. Hint yapacağız. Şimdi rakamları, e, harfleri ortalayalım. Gravity diye bir komutumuz var. Bu arada hangi satırın aralığına yazdığınız önemli değil. Şu parantezin içinde olması yeterli. İster aşağı ister yukarı yazın. Center dediğimizde merkeze ortalayacak. Kopyalayalım. Aynısını burada da bir yere yapıştıralım. Yaşadığınız yer, boyunuz, kilonuz, yaşınız, bunları istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Mail adresiniz. Bunun altına hemen bir tane daha kopyalayalım. I D'sini hemen değiştirelim. Burada bakın I D'leri hemen değiştirmeniz önemli. Aynı I D olmamalı. Şimdi birincinin I D'si neydi? Giriş I D. Bunu değiştiriyoruz. Kullanıcı adı. İkincisi mail adresi. Mail. Küçük harfle yazalım hepsi. Mail adres. Üçüncüsü ne? Kullanıcı adı, mail adresi, parola. Parola.
Below komutunu kullanarak diğer text, diğer text view'in altına getireceğiz. Bunun I D'si neydi? Mail adresi ne? Bunu mail adresinin altına getirdik. Kullanıcı adının altına gelecek olan mail adresi. Bakın. Bunların eni biraz dar oldu gibi. Bunların enini elli yapalım biz en iyisi. elli elli. elli de çok mu kalın oldu? Yok, iyi, ideal. Biraz daha uzatalım. dört yüz dört yüz dört yüz. Daha iyi oldu. Parolanız. Şimdi bunun altına bir buton ekleyeceğiz. Kopyaladık yine bunu. Text view'i kopyaladım. Buraya buton yazdım. Diğerinin altına getireceğiz hemen. Öncelikle ne yapıyoruz? Bu butonun I D'sini yazıyoruz. B T N kayıt ol. Below neyin altına gelecek? Parolanın altına gelecek. Evet. Burada hint yerine text yazıyoruz. Çünkü bu artık buton oldu. Yazımız ön plana çıkmalı. Ne yapıyoruz? Kayıt ol. Kayıt ol sayfamızı yaptık. Bir de giriş sayfamızı yapalım. Bunun hemen bir kopyasını alayım tekrar. Yukarıya kadar. Şuraya tıklayalım. Boş bir aktivite daha oluşturalım. Giriş aktivite. Giriş aktivitemiz de oluştu. Tasarım kısmı da hemen yanına geldi. Split'e tıkladım. Oradan kopyasını aldığımız kısmı buraya kopyaladık. Giriş nasıl olsun? E-mail, parola olsun. Şu en üsttekini silelim. Şimdi en üsttekini sildik mi hepsi kayacak. Bu logonun altına geleceği için bunu tekrar düzeltiyorum. Şu an düzeldi. Ortalayalım bunu. Simgenin yukarıdan olan uzaklığı bu burada kalsın. Top margin elli. Tamam, daha iyi oldu. Şuna da giriş yap diyoruz. Giriş yap. Ne mail adresiniz, parolanız diye.
I D'lerini değiştirelim. Giriş şey mail giriş diyelim. Giriş, parola, giriş, buna da giriş, B T N giriş diyelim. Şimdi bunların I D'lerini değiştirdiğimiz için neyin altına hizalanacağını, e, bilmiyor artık butonlar. Tekrar yazmak zorundayız. Logoyu değiştirmedik zaten. Bu logonun altına hizalanıyor. Burada sıkıntı yok. Bunu mail girişi olarak değiştirdiğimiz için bu artık mail girişinin altına hizalanacak. Bu da parola girişinin altına hizalanacak. Tamam. İki giriş sayfamız tamam arkadaşlar. Nerede bizim ana sayfamızın tasarımı? Ana sayfamız açıldığında giriş butonuna tıkladığımızda bizi giriş sayfasına, kayıt ol butonuna tıkladığımızda bizi kayıt ol sayfasına yönlendirsin. Bu arada şunları da genişletelim. dört yüz daha iyi oldu gibi. Evet, kesinlikle daha iyi oldu. Bu işlemi nereden yapıyoruz? Ee, ana sayfadan yapıyoruz. Main Activity. Hepsini kapatalım. Öncelikle şunları tanıtmamız gerekiyor bizim, e, ana sayfamıza I D'leriyle. Mesela hani giriş butonunu tanıtacağız. Giriş I D'yi, e, bunun konumu neydi arkadaşlar? Bu buton. Bunun sınıfı buton. Bunun da sınıfı buton. O zaman ne yapıyoruz biz buraya? Büyük harfle B buton dediğimizde kendi otomatik gelir zaten buraya. <laughs> Boşluk verip butonu hangi isimde kullanmak istiyoruz mesela? Biri giriş B T N, diğeri kayıt, e, kayıt B T N. Noktalı virgülle burayı kapatıyoruz. Giriş B T N'yi tanıtmamız gerekiyor şu an. Hangi I D'ye bağlı olduğunu anlatmamız gerekiyor. Find view by I D olarak, e, bu komutu çağırıp I D'lerini tanıtmak zorundayız. Buradaki büyük R harfinin anlamı arkadaşlar şu demek.
Res klasörü altında layout'un içinde Activity Main klasörümüz bulunmakta. I D'si neydi bunun I D'si? Giriş butonun I D'si giriş I D'ydi değil mi? Tekrar bakalım. I D'si giriş I D. Diğerinin I D'si kayıt ol I D. Bunun kopyasını alayım dursun. Noktalı virgülle burayı kapattık. Kontrol D tuşuna bastım. Kopyasını aldım. Kayıt B T N. Bunun giriş I D'sini kayıt B T N'yi buraya yazdık. Neydi bununki? Kayıt oldu. Yani buradaki komutun anlamı ne arkadaşlar? Şuraya yazdığımız, bakın butonu ne olarak tanımlayacağımızı yazdık. Giriş B T N'yi bu I D ile eşitledik. Yani bu I D'yi bu giriş B T N simgesine bağladık. Şimdi ne yapacağız? Yönlendirme yapacağız değil mi? Giriş butonunu alıyoruz arkadaşlar. Yani atadığımız giriş butonunu, hazırladığımız giriş butonu nokta set on click listener new. Boşluk oluşturduğunuzda Control Space tuşuna basın. Bakın en üstte otomatik geliyor. Buna tıkladığınızda kendisi komutunu aşağıya atacak. Ve attı. Şimdi bu komutumuzun anlamı ne? Şuraya yazalım. Butona ya da buraya atadığımız her neyse, resim de olabilir bu. Resme, butona tıkladığımızda ne yapsın? Yani giriş butonuna tıkladığımızda giriş sayfasına yönlendirecek. Kayıt butonuna tıkladığımızda da kayıt sayfasına yönlendirecek. Her komutun bir başlangıcı bir bitişi vardır. Bunu unutmayın. Bakın noktalı virgül bu komutun bitişi. Bu komutun bitişinden sonra yeni bir komut oluştururuz. Diğeri ne? Giriş şey kayıt butonu. Kayıt butonu içinde aynı işlemi yapıyoruz. Tıklıyoruz. Set on click, new, control space, enter. Kayıt butonuna tıkladığımızda ne yapsın? Bakın bunun da işlemi noktalı virgülden sonra, bakın şuraya renk olarak atama da yapabilirim. Bitti. On click'in hemen altına. Yönlendirmemizi yapıyoruz hemen arkadaşlar. Intent komutunu çağırıyoruz. Intent, intent girmiyorum. Eşittir new intent.
Yönlendireceğim. Yani hangi sayfadayım şu an? Önce onu yazıyorum. Main activity, bakın M A yazdım, geldi zaten. Enter. This. This yani şu, virgül koyuyorum. Nereye yönlendireceğim? Giriş activity'ye nokta class komutumu burada kapattım. Şimdi burada ne dedik? Hemen anlatayım. Main activity this. Yani bu sayfadan this bu demek biliyorsunuz İngilizce'de. Bu sayfadan bu sayfaya yönlendirme yap dedim ben. Ve bunu başlatmak için start activity diyeceğim. Şuna dikkat edin. İçinde iki tane intent yazan, yani şu aşağıdakilerle karıştırmayın. Şurada parantez aç kapı olanlar değil, bu sadece. Start activity. Neyi başlatayım diye soruyor. Verdiğim bu komutu başlat. Yani şunu alıyorum, buraya yapıştırıyorum. Neden bunu yapıştırdım? Çünkü intent'i atadığım simge bu. Activity'mi başlattı arkadaşlar. Butona tıkladığımda bu sayfaya yönlendirecek. Hemen bunun bir kopyasını alalım. Aşağıya yapıştıralım. Tekrar tekrar yazmaya gerek yok. Nereden yönlendirecek? Main activity'den. Nereye yönlendirecek? Kayıt aktiviteye. Kayıt. Bakın geldi. Şimdi uygulamamızı bir çalıştıralım. Burada bazı hatalar ile karşılaştım. Çünkü az önce ben Color'da bunları silmiştim. Burada bu renkleri istiyor. Sizin de aklınızda bulunsun. Color'da komple silene kadar altına yazın. Neymiş? Şu üç rengi ben şurada tanıtayım hemen. Color Primary, şey, Primary Dark, Color Accent. Zaten bunları kullanmıyoruz da soruyor işte. Çalıştırıyoruz uygulamamızı. Ana sayfamız geldi. Giriş butonuna tıkladığımızda bizi giriş sayfamıza yönlendirdi bakın. Geri geliyorum. Kayıt butonuna tıkladığımızda da bizi kayıt sayfasına yönlendirdi. Bakın bir şeye dikkat ettiniz mi? Hemen size bir şey göstereceğim. Biz bunu ortalamıştık. Ama bakın uygulamada aşağıda çıktı. Neden? Çünkü yukarıda açılır menüyü biz hesaba katmadık. Ya da bu menüye ihtiyacımız yok. Biz bunu, bu menüyü kapatalım komple. Çünkü giriş sayfasında ve kayıt ol sayfasında gereksiz. Bakın yine res klasörü içinde, value klasörü içinde stil diye bir şey var.
Bakın, şu stil en üstte yazan. Şuraya no yazıyoruz. Yani action barımız, yukarıdaki action barımız kapanıyor arkadaşlar. Bu kadar. Şu an action barımız kapandı. Uygulamamızı bir daha çalıştıralım. Bakın, giriş sayfamıza yönlendirdik. Her şey ortalı ve güzel. Kayıt ol sayfamız aşağıda kalmış. Onu da biraz yukarıya kaydıralım. Layout içinde kayıta tıklayalım. Logoyu çok aşağı indirmişiz. yüz on yapsak bunu. seksen yap. Şu an ortaladık arkadaşlar. Göze daha iyi görünecektir. Bazen bu tek tıklamayla çalışmayabilir. İki kere tıklayın. Giriş ve kayıt ol. Bir sonraki derste e, kayıt olmayı öğreneceğiz. Database'e buradaki bilgilerimizi yazacağız. Ve kayıt ol tuşuna tıkladığımızda database üzerinde bilgilerimiz kayıtlı olacak ve giriş işlemini kayıtlı bilgilerimiz üzerinden yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.